Merhabalar, yeni bir konumuzla beraberiz. Günlük konuşmalarımızda yine sıklıkla kullanacağımız bir konudan bahsedeceğiz. From to, until, since, for kullanımlarına bakacağız. Bu videomuzdan sonra artık burada until mi, since mi, for mu kullanacağım gibi bir soru aklınızda olmayacak. Çünkü bu dersimizden sonra bu konuya hakim olacaksınız arkadaşlar. Gelin şimdi beraber kullanımlarına, cümleye verdikleri anlamlara bir bakalım. İlk olarak from to kullanımına bakalım. From, den, dan anlamındadır biliyorsunuz. Herkes biliyordur bunu arkadaşlar. Çünkü nereden biliyoruz? Where are you from diyoruz ya. Neredensin, nerelisin olarak çeviriyoruz. To ise arkadaşlar cümleye de, da anlamını veriyor. Örneğin bir şeyi bir yerden alıp bir yere bıraktığımız ifade ederken from to olarak ifade ediyoruz. Veya bir yerden bir yere taşındığımızı ifade ederken from to olarak ifade ediyoruz. Yani from Istanbul to İzmir, İstanbul'dan İzmir'e gibi ifadelerde from to kullanıyoruz. Gelin şimdi örneklerimize beraber bakalım. We lived in Istanbul from 1982 to 1990. 1982'den 1990'a İstanbul'da yaşadık. Tam çevirisi bu şekildedir arkadaşlar. Ancak siz bunu gördüğünüzde şöyle çevirirseniz bir yanlış yapmış olur musunuz? 1982'den 1990'a kadar İstanbul'da yaşadık diye çevirirseniz yine aynı anlamı verirsiniz. Ancak cümlenin tam yani from to'nun çevrimi 1982'den 1990'a anlamındadır arkadaşlar. From until içinde bir örnek verelim. Yine from ve until'i beraber kullanabiliyoruz. Örneğin we lived in Istanbul from 1982 until 1990. 1982'den 1990'a kadar İstanbul'da yaşadık olarak da ifade edebiliriz. Bu ifade size kalmış arkadaşlar. İsterseniz from to ile, isterseniz from until ile ifade edebilirsiniz. Ancak anlamda çok küçük bir nüans var arkadaşlar. Yani çeviri yaparken çok küçük bir farklılık söz konusudur. Diğer bir örneğimize bakalım. I work from Monday to Friday. Pazartesinden Cuma'ya çalışıyorum. Yani pazartesi günü ile cuma günü arasındaki günlerde çalışıyorum olarak ifade ediyoruz. From to kullanımı oldukça basittir. Until arkadaşlar Belli bir zamanın bitişini ifade ediyoruz. Yani bir olay başlamış, bir yerde son bulduğunda buradan başlayıp buraya kadar anlamını ifade ediyoruz. Örneğin until Friday, Cuma'ya kadar, until December, until 2 o'clock, until I come back gibi ifadeleri until ile veriyoruz. Örneklerimize bakalım. They're going away tomorrow. Yarın onlar ayrılıyorlar, uzağa gidiyorlar. They'll be away until Friday. Cuma gününe kadar, bakın Cuma gününe kadar uzakta olacaklar. Bu şu demektir arkadaşlar. Until kullandığınızda örneğin until Friday bir olay olacak ancak Cuma günü son bulacak anlamındadır. Bu olay Cuma gününe kadar olacak anlamındadır. Diğer bir örneğimize bakalım. I went to bed early but I wasn't tired. I read a book until 2 o'clock. Yatağıma erken gittim ancak yorgun değildim ve saat 2'ye kadar kitap okudum. Kitap okuma işi saat 2'ye kadar yapılan bir iştir. 2'de son bulmuş anlamındadır. Yine diğer bir örneğimize bakalım. Wait here until I come back. Ben geri gelene kadar burada bekle. Yine bekleme olayı ne zaman son bulacak arkadaşlar? Ben geri geldiğimde. Until I come back. Until'i birçok yerde till olarak da görebilirsiniz arkadaşlar. Until ile aynı anlamdadır. Örneğin wait here till I come back. Ben geri gelene kadar burada bekle. Till ve until birbirine eşittir arkadaşlar. Since. Since ise geçmişteki bir olayın günümüze kadar gelmesi anlamında kullanıyoruz. Yani 1968'den beri, yani olay 1968'de başlamış, hala günümüze kadar devam ettiğini ifade ediyoruz. Since 2 o'clock, saat 2'ye kadar. 2'den önce başlamış bir olay saat 2'ye kadar devam etmiş anlamında. Since Monday, pazartesi gününden beri, değil mi? Şimdi bunlara örnek verelim arkadaşlar. Since present perfect ile kullanıyoruz. Yani have been, have done. Arkadaşlar çünkü geçmişten başlayıp günümüze devam eden bir olaydan bahsettiğimiz için present perfect ile kullanıyoruz. Örneğin Ahmet is in hospital. Ahmet hastanededir. He has been in hospital since Monday. O pazartesi gününden beri hastanededir. Olay ne zaman başlamış? Pazartesi günü başlamış. Bugün günlerden cuma, hala hastanede olduğunu ifade ediyoruz. Since Monday, pazartesi gününden beri hastanededir.
Başka bir örneğimize bakalım. Ahmet and Sibel have been married since 1968. Ahmet ve Sibel 1968'den beri evlidir. Yani bu cümleden şunu anlıyoruz. 1968'de evlenmişler. Şu anda günümüzde de hala evliler anlamındadır. Ve son bir örneğimize bakalım. It has been raining. Yağmur yağıyor. Ne zamandan beri? Since I arrived. Ben vardığımdan beri yağmur yağıyor. Yani benim vardığım andan beri hala yağmur devam ediyor anlamında kullanıyoruz. Since kullanımı da oldukça basittir. Arkadaşlar, şunu karıştırmayalım. Mesela dün 2 saat futbol oynadım. Dün 3 saat kitap okudum derken bunu since ile kullanmıyoruz. For ile kullanıyoruz arkadaşlar. Nasıl? Örneğin Ahmet has been in a hospital for 3 days diyoruz. Ahmet 3 gündür hastanede. Since 3 days demiyoruz. Yani 3 günden beri hastanededir demiyoruz arkadaşlar. Onun 3 gündür hastanede olduğunu ifade etmek istiyorsak for kullanıyoruz. Ahmet has been in hospital for 3 days olarak ifade ediyoruz. Bunu karıştırmayalım. Ve son olarak for arkadaşlar belli bir zamanı ifade eder. Yani a period of time ile kullanıyoruz. Örneğin for 2 days, 2 gündür. For 10 years, 10 yıldır. For 10 minutes, 10 dakikadır. For a long time, uzun süredir gibi ifadelerde for kullanıyoruz. Örneklerimize bakalım. Ahmet stayed with us for 2 days. I'm going away. Gidiyorum, uzaklara gidiyorum. Ne zaman gidiyorum? Ne kadar süreliğine gidiyorum? For a few weeks. Birkaç haftalığına. Bakın, birkaç haftalığına uzaklara gidiyorum. I'm going away for the weekend. Hafta sonu için uzağa gidiyorum. Yani olduğum yerden ayrılıyorum anlamındadır. They've been married. Onlar evlidir. For 10 years. Bak, 10 yıldır evlidir onlar. They've been married for 10 years. Burada şöyle bir kullanım yapmıyoruz arkadaşlar. They've been married since 10 years. 10 yıldan beri evlidirler anlamına gelir. Ancak 10 yıldır evlidir ifadesini they've been married for 10 years olarak ifade ediyoruz.
Evet arkadaşlar, from to, from until, until, since, for kullanımı bu şekildedir. Öğrenmemizde fayda var, almamızda fayda var. Ve nerelerde ne şekilde kullandığımıza dikkat edelim arkadaşlar. Genellikle since ve for'da bir karışıklık yapılıyor. Aynı şekilde yine işte az önce de söylemiştik, for 10 years demek yerine since 10 years, yani 10 yıldan beridir ifadesiyle for 10 years, 10 yıldır ifadesi kullanımında biraz sıkıntı yaşanılıyor. Ancak zannediyorum ki verdiğimiz örneklerle sizler bunları zaten aşmış olacaksınız arkadaşlar. Tekrar edelim. From to, den dan, bir yerden bir yere. From Istanbul to İzmir. İstanbul'dan İzmir'e. Until Friday, Cuma gününe kadar. Şunu da unutmayın until ile kullanımında arkadaşlar. Until Friday dediğimizde bir olayın bir başlangıç noktasından başlayıp Cuma gününe kadar devam edip Cuma günü bittiğini ifade ederken until Friday olarak ifade ediyoruz. Yani Friday'i siz değiştirebilirsiniz tabii. Bunu until olarak alın arkadaşlar. Veya işte until 2 o'clock, yani bir olay saat 2'den önce başlamış, saatini bilmiyoruz ama saat 2'ye kadar devam edip 2'de son bulmuş anlamındadır until. Since ise arkadaşlar geçmişten günümüze kadar gelen olaylar için ifade ediyoruz. Yani 1968'den beri, 1968 gibi ifadelerde since kullanıyoruz arkadaşlar. For ise 10 yıldır, 3 gündür, 3 saattir gibi ifadelerde for kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, İngilizce çalışmanızda başarılar dilerken videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Ve hemen hemen her gün İngilizceye zaman ayırmayı da kesinlikle unutmayın arkadaşlar. 10 dakika dahi olsa her gün muhakkak İngilizce çalışın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.